İzmir Mümin yatırımımızı merkezimize hoş geldiniz sevgili dostlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi misiniz? İyi misiniz? Bütün yatırımcılarından hepsine selamlar olsun. Uzmanlarımıza selamlar olsun. Bazı uzmanlar bize yanlış yapıyorlar. Biz gerçekten uzmanız. Ama uzman olmak için ne yapıyoruz? Çalışıyoruz. Altına bakıyoruz, şuraya bakıyoruz, her yere bakıyoruz. Ama bazı hususlar bizi arıyorlar, sohbet ediyorlar. Sinyaller veriyorlar. Bazı insanlar bize gayridan ve bizde çalışıyorlar. Biz artık çalışmıyoruz. Biz artık kendi firmamızda artık firmada çalışıyoruz. Ama firma kayıtlı firma. Videoda çıkacağız, konuşacağız ama bizim firma isim ne diyorsunuz? İzmir Mümin Yatırımcı Merkezi Genel Müdürü Veli Bey burada. Ama bu bütün prosesimize şey yapacağız ama artık küçük yatırımcılar hadi gelin sana veriyorum. Birlikte çalışacağız. Ama size dersler vereceğiz, eğitimler vereceğiz, birlikte vereceğiz. Bazı uzmanlar size yanlış işler yapıyor. Ama uzmanlar ne diyor? Aa, bazı uzmanlar, uzmanlar var. Azımı diyoruz. Ama bazı ustalar var. Üstünde hemen bilmiyorum. Bir şey veriyoruz, signal veriyoruz. Bekleyin biraz. Ama en güzel her zaman habere bakacağız. Her zaman bilgi alacağız. Altın düştü mü? Gibi şeyler düştü mü? Uzaktan şeyler düşüyor. Uzaktan düşüyor. Şimdi ne kadar? 2000 ama biz de 2900 olarak, 2100 olarak düşün. Ama bizi etiniz 2100 arkadaşlar. Şey bakın düşüş ama düşüş iyi. Altın ölürse altın iyi. Ama borsası nerede? Her zaman birlikteyiz. Nerede seviyorsa nerede o İzmir'in gerçek yardım. Görüşürüz böyle. Zaten çıkıyoruz. Bir de Özan Emmi Akınsın selamlar söylüyoruz. Bir de Kadir Bey'i, Kadir Kürt Bey'e selamlar olsun. Nasılsınız? Hadi gel biz de tarız. Her şey güzel oldu. Ama sana bir şey söyledim. Ben artık kimseye güvenmiyorum. Ama neden? Bir arkadaşım söyledi, Kadir Bey bir arkadaşım söyledim. Sana ne yaptı? Gördüm. Gönderdi. Bana iyice kötülük yaptı. Kadir Bey, gel artık biz de tarız. İzmir şubeyi açsın. İzmir şube açmasınız. Ben şubeyi şey açmazsın. Ben karar verdim. Ben artık Mümin şubesi değilim. Genel müdürüyüm artık. Sevgili İzmir Mümin Yatırımcı Merkezi ve Genel Müdürümüz. Ama İzmir'de kimler var, kimler yok. İzmir'de güzel yatırımcılar var. Yatırım yapıyorlar. Ama biz de yatırımcı olarak herkese sesleniyoruz. Bir baktığı zaman ne güzel işler yapıyorlar. Bir baktığı zaman ne güzel nesiniz. İşte bir zaman geldi. Artık değiliz biz. Artık usta, uzman, kaliteli uzman olduk. Ama finans bölümünde çalışıyoruz. Ama uzmanlar bölümünde çalışıyoruz. Arkası eğitim veriyoruz. Arkası bilgi veriyoruz. Ama bilgi almak için ne yapıyoruz? Ne güzel şey. Hadi gelin. İzmir Mümin Yatırımcı Merkezi ve Genel Müdürümüz. İsmi Veli Bey. Bizim merkez İstanbul'da var, Ankara'da var, şeyde var. Bizim kimle çalışıyoruz biz? Biz kendimiz çalışıyoruz. Bazı uzmanlar size şey yapıyor. Adımlar var. Çekiyorsa. Hadi İzmir Mümin Yatırımcı Genel Müdürümüz. Hadi bizi izleyin, abone olun. Parlasın.